Selamlar arkadaşlar. Halı yıkama makinesi aldık. Bayağı araştırdım bunun için. Kiwi markasında karar kıldık. Şöyle açalım. Selamlar arkadaşlar. İçinden şöyle bir kutu daha çıkıyor. Ee, bir halı yıkama makinesi, leke çıkarma makinesi. Bunun bir alt modeli daha var. kırk üç yirmi. Bunun dört tane başlığı var. Biri fırçalı, üç tanesi vakum bu başlığı arkadaşlar. Ee, halı yıkama makinesinin mantığı, siz sildiğiniz lekeleri e, halıda sulu bir şekilde hani bıraktığınız için bu o suyu ve kiri emdiği için, kendi için haznesine çektiği için e, temizlik asıl böyle sağlanıyor aslında arkadaşlar. Bunun olayı sadece vakumlayabilmesi. kırk üç yirmi modeline göre neden bunu tercih ettim arkadaşlar? <clears throat> Tekerlekli olması, e, temiz su haznesinin üç litre olması, kirli suyun bir buçuk litre olması, e, <clears throat> hortum boyu aynı. Bir de şöyle sağlam tutabileceğiniz bir başlığı olduğu için arkadaşlar. Ve bir üst model daha sessiz çalışıyor bir de öğrendiğim videolardan anladığım kadarıyla. E, çok büyük bir fark yok. Şu an itibariyle beş bin iki yüz beş bin üç yüz lira bandında. Öbür <clears throat> kırk üç yirmi modeli ise dört bin iki yüz T L. Biz bunu inceleyeceğiz. Bakalım, bunu tercih ettik. Şu başlıklardan bir tanesi fırçalı olan, yani sizin <clears throat> e, halıya şey yapacağınız, fırçalayacağınız ve şuradan vakumlayacağınız parça bu parça arkadaşlar. Diğer parçalara geçelim. Şu arkadaşlar vakumlama parçası. Yani daha büyük alanları e, böylece hızlı bir şekilde halıyı fırçalama işlemi bittikten sonra e, fırçalamayı illa <clears throat> süpürgenizin başlığıyla yapmak zorunda değilsiniz. Ben bunun için matkaba bir aparat aldım. Eliyle de fırçalayabilirsiniz. Bu iş bittikten sonra vakumlama. Burada da hortumu görüyorsunuz. Plastik hissiyatı, malzeme kalitesi, plastiği falan gayet iyi hissettiriyor arkadaşlar. bir yetmiş beş boyu. O yüzden açıkçası <clears throat> Ben tekerlekli olmasını tercih ettim. Yani en azından hortum üç metre kablo hortum var. bir yetmiş beş kendi hortum var. Halı üzerinde tekerlekle çektiğinizde en azından istediğiniz alana gelsin. Ben siyah olanı, siyah rengi tercih ettim arkadaşlar. Şuradan çalıştırılıyor. bir ve iki, iki <clears throat> kademesi var. Şöyle bir, bir buçuk karış makinenin boyu. Şuradan tutup kaldırmanızı sa-, e, sağlayacak bir sapı var. Şu kablo kısmını <laughs> maalesef yani içine sarmıyor. Çünkü küçük oluyor bu cihazlar. Diğer şey de öyle. Yalnız şu güzel. Bu yani diğer başlıkları için şurada yerleri var arkadaşlar. O yönden iyi. Şunlar şöyle gördüğünüz gibi bu kirli su zannedersem. Şamandırası var arkadaşlar. Dolduğunda çekim gücünü şuradan kapatıyor. Şu valve buraya geliyor. Şöyle çizgilerle <clears throat> takip edin. Bunu özellikle söylüyorlar. Yani dolduktan sonra mutlaka kirli suyu boşaltın. Bu makineyi tercihimdeki en büyük sebep arkadaşlar şöyle. Diğer, e, kırk üç modeli bir nokta dört litre alıyor zannedersem. Bu üç litre temiz su alıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bir montajını yapalım. Sonra ufak bir deneme yapalım. Şu içinden çıkan şu aparatı temiz su haznesine buraya takıyorsunuz. Bu zaten böyle, e, içine oturacak. Temiz su haznemizi doldurduk. Şimdilik bu kadar yeterli. Arkadaşlar böyle hortumunu da bağladık. Şimdi başlıkları takalım. Arkadaşlar şu altındaki su haznesi denk gelecek şekilde, e, bağlıyorsunuz. Şu anda çalışmaya hazır. Zaten bir şık diye bir ses duyuyorsunuz. O şekilde hazır oluyor. Evet arkadaşlar, artık bir sesini duyabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda birinci kademede çalışıyor arkadaşlar. Ee, Bu ikinci kademe sesi. Çekim gücü çok kuvvetli, sekiz yüz watt arkadaşlar. Arkadaşlar çekim gücü çok kuvvetli, sekiz yüz watt. Sesi çok az. Hiç rahatsız edici değil. Şimdi şu halının köşesiyle ne dersiniz? Bir deneme yapalım bakalım. Şöyle bir leke çıkarıcıyla denemek istiyorum. Biraz bölgeye sıktım. Şöyle bir fırçalayalım şurayı. Suyu nasıl sıktığını gördünüz. Demin ben e, şey yapmadan maalesef çalıştırmadan baskı çalışıyor. Şöyle kendimiz de şöyle fırçaladık. Biraz geriye çekiyorum. Suyu gayet yeterli püskürtüyor arkadaşlar. Görülüyordur herhalde. Çok fazla bir baskı uygulamıyorum. Hadi bir arttıralım. Çok fazla kuvvet uygulamıyorum kırılmaması için.
Şöyle tam vakum, vakumlama başlığı var arkadaşlar. Bunu deneyelim. Şöyle bakalım. Çok az bir nem kalıyor arkadaşlar. Halıda yıkadıktan sonra iki veya üç saat içerisinde e, müsait yeriniz varsa astığınızda kurulayacağını düşünüyorum. Şu an ben bunu doğru dürüst daha fırçalamadım. Ama güzel kokusu, güzel şeyi bile yeterli arkadaşlar. Ee, yani tam yıkama testini yapmadan bir şey söyleyemem. Ama tabii ki mutlaka temizliyor. Videolardan da zaten bunu görmüştük. Şimdilik bu kadar. Daha ileride tam bir yıkama testiyle yine karşınızda olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu erken bitirmişiz. Daha göstermediğimiz başlıkları var. Şöyle koltuklar için zannedersem vakum başlığı. Arkadaşlar bu da cam silme özelliği de var bunun. Kim ne kadar tercih eder. Bu da cam silme başlığı. Bunun kırk üç yirmiden farkı biri de bu. Şöyle borunun içini temizlemek için buraların şöyle bir fırça. Bir de <clears throat> şu işlemleri ayakta yapmak için arkadaşlar e, borular geliyor. İki tane uzatması var. İsteyen ayakta da yapabilir bunu bu şekilde. Birbirine kenetliyorsunuz. Şöyle. Hani bu işlemi ayakta yapmak isteyenler için.
Böyle güzel aparatlar var. Bayağı zengin içerikli. Arkadaşlar ben bir deneme yaptım. Şöyle çıkan kiri görüyor musunuz? Olay arkadaşlar, olay. Yani mükemmel temizliyor. Matkaplı fırçalama başlığını yüzde yüz tavsiye ederim. Arkadaşlar vakumlamayı çok iyi yapıyor. Biraz nemini kalıyor. Onu da kuruttuğunuzda evinizin içinde parasını çok rahat çıkarabilecek bir ürün. Birazdan da halının yıkadığım desenini göreceksiniz. <laughs> Arkadaşlar birçok kişinin geleceğinden, geleceğimizden parlak oldu halı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakın. Şu kare temizlendi. Aradaki farkı yani çok net belli. Bak gelin. Renkler canlanmış. Ve ortasında kocaman bir şeker lekesi vardı. Ee, süper çıkarmış arkadaşlar. on numara iş yapmışlar. Burada deterjanın da şey işi var ama en önemlisi bu suyu çekebilmek buradan arkadaşlar. Kiri çekti. Hiç eser bırakmadı. Tertemiz yaptı.